Biz metrodayız şimdi. Bir metro vlogu çekeceğiz. Vlog.
Bizi bırakma ama. Kerem. Kerem.
Fark ediyor musun? Altlar parlıyor. Buradan gözüküyor mu acaba? Değil mi? Sanki hepsini dökülüyor. Burada markete gelirsen çoklu almak önemli. Çoklu alırsan uygun oluyor. Yoksa pek de uygun değil. Çoklu alırsan mesela bu 127 liraya geliyor. Tekli alırsan da 170 lira. Aynı fiyat yani. Ne yapıyorsun sen orada? Sen mi süreceksin? Tamam.
Ama duvara çarpacaksın.
Hadi gidelim.
Duvara çarpacaksın öyle. Bu tarafa doğru gitmen lazım.
Çöp torbaları çok dayanıklı ha Ferdi.
Ama duvara çarp.
Ama bunlar çok dayanıklı ama.
Onlar çok büyük.
Bir şey koyarsın falan.
Kocaman üstüne
Bir tane lazım olabilir aslında. <laughs> Ferdi de normalde izin vermiyor ama kamerayı görünce. <laughs> Hacım normalde hiç yapmıyorsun ama vallahi bir şey lazım olur bu.
Onu alacağıma şunu alayım yani.
Kalın. Kalın yani, onun için dedim. O kaç paraymış?
Ne bileyim. 44 lira diyor.
Aşkım ama bu onun gibi kalın değil.
Eli pis olmuş, yüzü pis olmuş. Oğluna bak Büşra burada.
Elin mi pis oldu oğlum?
Evet bak. Annenin üstüne sürebilir.
Aa! Ey ıslak mendil.
Pipet de var bak.
Pipetimiz var. Aşkım bir de bunlar kağıt pipet.
İyi yani. Plastik. Geri dönüştürülemiyor ya.
Kağıt yapmaz. Ha. Bak şunlar da büyükleri. Büyük. Bayağı kalın. Ne kadarmış? 68 TL'ymiş. Bunlar. Bu ne ya? Çöp şişmiş. Ha, bu hani batırıp yiyorsun ya. O.
O neymiş? Sıcağa dayanıklı krema torbasıymış. 187 TL. Buraya da biz giremiyoruz herhalde. Ezmesi ne kadarmış? Ha şimdi bu ne kadar kilosu?
1500.
1 kiloymuş, 1 kilo. 1 kilosu 427 TL. Peki bu fıstığı bir kilosu ne kadar? 600 TL. Alsak kırsak daha mı mantıklı acaba? Kırsak robottan geçirsek.
Kabuğu düşersen 1 kilo olmuyor işte.
Aa, bak onu hiç hesaplamadım.
Kabuğunu düşmen lazım. Soda alalım ya.
Soda alalım.
Soda alalım ya.
Direkt alıyorsun. Bir sütle karıştıracaksın. Olacak direkt. Brownie karışımı da var. Diğer şöyle küçük şeyi de var. Üst süslemesiymiş bu da kazan dibinin. O siyahlık var ya, onun süslemesi. Ne kadarmış? 429 TL'ymiş. Ama çok pahalı ya. Aşırı pahalı. Yani bana pahalı geldi. Bu da direkt hazır. Direkt koy. Kakaolu puding de böyle. Vanilyalısı da var. Böyle çoklu çoklu. Metroda bir tane ürün alırsanız mesela şu 133 TL. 4 tane alırsan 127 TL. 8 tane alırsan da 120 TL. Aha burada da gıda renklendiricileri varmış. Süsleme. Hamurlara bak Ferdi. Şeker hamuru. O ne? KitKat süsleme değil mi o da?
Hı hı.
Metroda yine böyle tiramisu kreması varmış. Yani <laughs> aşırı eğlenceli bir yer burası. Neymiş?
Tamam, bilmiyorum şu.
Şey alıyorsun böyle yapıyorsun. Yani mesela ne diyeyim? Kakaosu da varmış. Bak kakao güzel gider ha Ferdi. Kullanıyoruz da. Kakaoyu.
Neye güzel gider?
Pastalara kakao yağı da varmış.
Var tabii. Onun şeyi peki ne alacaksın?
Ben bilmiyorum.
Hangisini alacaksın?
Hı? Bir şey almayacağım aşkım, ilerliyoruz.
Kakao tozu değil mi?
Bak kabartma tozunu şöyle büyük yapanlar için. Ne kadarmış?
103 mü?
1 kiloymuş. 1 kilosu da 103 TL. Mesela şu. Hep de mesela mesela mesela. Buraya girelim mi? Hadi gel, sabahtan beri diyorum buraya gidelim.
Aşkım şey yapsa.
Ha?
Oluşum. Yasak olabilir ha.
Niye yasak olsun ya?
Çek.
Sanki influencer'ız. Kerem. Yeter, yeme ondan yeter. Baharatı. Nasıl? Güzel duruyor. Ne varmış içinde? 100 liraymış.
Oha baya B12'li bir şeymiş lan bu.
Ne o?
Baya besin mayası. Böyle makarnanın üstüne falan atıyor.
Ne kaç paraymış?
230 TL.
227 lira. Yaprağın fiyatı da 5 kilosu 658 TL. Turşular. Hadi turşu alalım ya. Bu neymiş? 90 TL. Soslar. Şevketi Bostan. Şimdi bu ne Şevketi Bostan? <laughs> Hiç duymadım. Bunlar da nohut. Nohut filizlenmiş mi?
Hı hı.
Baksana. İşte ne kadar sağlıklı. Ama gerçi filizlendirilmiş. <laughs> Filizlendirilmiş yazıyor zaten. Filizlenmiş ama filizlendirilmiş yazıyor zaten. Bu ne Ferdi? Aa, bu da güzel bak. Bu nohutun daha olmamışken yeşil hali var ya.
Evet.
Onun turşusu. Kaç paraymış? 450 TL.
Mesela diyelim ki misafiriniz geldi. Hemen <laughs> hazırda. Var zaten yani burada. Ne kadarmış fiyatı? Fiyatı da tekli alırsan 159 TL. Patatesli börekler. Burası ekmek reyonu. Havuçlar, mısırlar. Ne kadarmış? Şurada yazıyor. Her şey kasayla satılıyor. 10 kilo 50 lira. 500 lira. Portakal mı vereceğim aşkım?
Neye vermiyor?
Bence almayalım, gerek yok. Antep katmeri bile var burada. Her şey, aklınıza gelecek her şey. Her şeyi dondurmuşlar, önümüze sermişler güzel bir mesela. Hazır yeşillik. Doğranmış, biçilmiş, her şeyi hazır. Alacaksın, sosunu ekleyeceksin. Salatanı yapacaksın. Şimdi metrodayız. Metroda her şeyin kolayı var. <laughs> Neymiş bu?
Shiitake mantarı.
Ne kadarmış?
B12 için çok iyi.
Fiyatı neymiş?
790.
790 TL. Portakal 44 TL.
Kurutmalık var.
Kurutulmuş domatesler var. Yarım kesim. Bunlar da ne kadarmış bunun? 800 gram 189 TL. Şöyle kurutmalıklar var. Bir ip. Ne kadarmış? Bu da 109 TL. Ferdi bir sürsene.
Portakal alalım. Portakal alalım mı?
Bak bu hamsi bir kilosu 100 lira. Temizlenmiş. Bir kilo hamsi.